Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Herkese merhabalar. Bugün siz değerli dostlarımla beraber Wild Rift'te Jinx oğretici oynanış videosu çekiyorum. Jinx videosu cümleye bak anasını satayım. Jinx e, oğretici videosu çekiyorum. Jinx nasıl oynanır videosu çekiyorum. Bu daha güzel. Şimdi başlıyoruz. Yarım ejder koridorundayız. Yani e, bot lane'deyiz. LoL'cuların anlayacağı şekilde. Bot lane'deyiz. Karşımızda tek Draven var. Yanımda Seraphine var. Seraphine e, şu an A F K taklidi yapıyor. Hatta gözükmüyor. Pusuyor yani. Yani şu an benim aslında Draven'ın ittirmesine izin verip Seraphine'e baitlemem lazım ama Seraphine kendini belli etti. Neyse baktı benim baitleyeceğim yok. Daldık, yarı cana kadar indirdik. Bu gayet güzel. Gayet iyi. Minyon dalgalarını ben sürekli ittiriyorum. Zaten o burada bir şey çıkar. Bir şey çıkar. Ölmeyeceğim. Devam edebilirdim. Devam etsem devam etsem keserdim büyük ihtimalle. Çünkü o da kaçtı. İki kişi olmamızdan dolayı kaçtı. Tek bir ve birde olsaydık kesinlikle Draven Jinx'i ee, <laughs> çok rahat yenerdi. Çok rahat alırdı. Heal'ımız gitti. Heal'ımızı attık. Ölmemek için gayet iyidir. Şu an Draven X P'leri kaybedecek. Minyonların X P'sini kaybedecek. Ve vurabildiğimiz kadar kuleye vuracağız. Barikat alabilirsek. Çok güzel olacak. İkinci minyon dalgası, üçüncü pardon. Üçüncü minyon dalgası geldi. Bunu da temizleyeceğiz. Temizliyoruz, temizliyoruz. Draven'ın gelmesini bekliyoruz. Ee, agresif oynayacağım. İki kişiyiz zaten. Yani burada E atma amacım Draven, sonuçta Draven'ı bilen biri. Draven'ın gücüne güvenip yarı canlı Jinx'e ve Seraphine'e bir ve iki atabilirdi. O yüzden E'ye attım. Yani dalar diye E'ye attım. Dalmadı. Güvenmedi kendine. Ee, olsun. Yine of, Mastery nasıl sektirdin onu be. Nasıl sekti o? Kusura bakmayın, ara sıra sesleri ee, kısmam falan gerekiyor. Bundan dolayı videoyu da çok kesmeyeceğim. Olduğu gibi yayınlayacağım.
Evet, burada Seraphine'in canı çok azalmış. Biz base'e gittik ve tek kılıcı aldık. O burada Draven vurdum bir kere Draven'a. Master'a odaklanıyorum. Master'a vurdum vurdum. Aa, Master'ı da alıyor. Çok güzel. E atmam gerek. E, E'm yok. Of, bir dakika. Geliyor gelmekte olan iki yüz I Q. Geldi gelmekte olan. Minyon dalgalarını hızlıca ittiriyoruz. Hızlıca ittirelim ki X P kaybetsinler. Geri kalsınlar ve biz daha çok kasabilelim. Karşılarında daha çok durabilelim. Bizim karşımızda duramasınlar. Kolaylıkla rakiplerimizi kesebilmek için e, öldükleri zaman minyonları kulelerine pushluyoruz, ittiriyoruz. X P kaybediyorlar onlar da. Bu arada öldürdüğünüz zaman, karşınızdakini öldürdüğünüz zaman kesinlikle can eriğini yiyin. Matchup'larda eşit çıkarsanız ikinizin de canı çok az kalır veya onun canı az kalır. Can eriği yiyemez ve canını da toparlaması çok uzun sürer. O sırada kesmeniz daha kolaylaşır. Ve e, sizin de canınız azalırsa arkanızda bir tane daha can eriği yiyebilme şansınız olacak. Daldı bu bu arada. Ben keserim bunu. Of, ultiye bak be. Ultiye bak. Evet, biraz pompalıyla vurmamız gerek. W attık, kestik kestik. Geliyor. Boom. Çok güzel. Bir tane daha ultiyi patlattık. Şimdi kuleyi almaya çalışacağım. Ama ilk önce bir base atmamız gerek. Ebedi'yi tamamlayacağım. Sonra Runaan'a gideceğim. Yok edici Jinx oynuyoruz. Yok edeceğiz bu oyun. Çok vurucu. Jinx zaten basit bir şampiyon. Düz vuruş şampiyonu. Bu yüzden daha iyi oynayabileceğimizi düşünüyorum. Yine pushluyoruz. Minyon pushlamayı sakın bırakmayın. Minyon oyundaki en önemli şeylerden birisi. Mi, adam kesmeseniz bile, kill almasanız bile minyonu kesinlikle çok kesmeye özen gösterin. Minyonlar hem para hem X P veriyor. Bir lane'de kalıp sadece minyon yaparak yani çok kasmış birini bile kesebilme ihtimaliniz var. Bu yine daldı ve yine keseceğim ben bunu. Draven'sın da yani sıfır dört Draven'sın. sıfır üç pardon sıfır üç Draven'sın. Ve bir kasmış bir Jinx'e kafa tutuyoruz. Bu kuleyi alacağım. Aldım kuleyi. Çok güzel. Hasarımız yavaş yavaş olmaya başladı. Vurmaya başladık yavaş yavaş. Kritikler, kritik çıktıkça daha fazla vuracağız ve can çalma olmazsa olmazımız, can çalmamız çok önemli. Bu arada bir önceki videoyu da izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ediyorum.
Şimdi e, Baron koridoruna gidip, yani top lane'e gidip Seraphine'in Seraphine yardım istedi. Jhin'i keseceğiz. Jhin'i ben bir v bir'de de keserim. Seraphine'e gerek yok aslında ama. Bakalım şu minyonları ittirelim. Jhin pek bilmiyor gibi. Zaten bazı oyuncular böyle e, League of Legends'ı oynamadan direkt Wild Rift oynuyorlar. Bazılarının bilgisayarları olmuyor. Ne bileyim yani, ya da oynamak istemiyorlar. Direkt buraya geçiyorlar falan. Herkesin bir mazereti olabiliyor. Anlayışla karşılamak gerek. Hop, bu da iki yüz I Q birader. Şimdi o Caner'ini yemeyeceğini düşün, düşünen varsa aptal falan. <laughs> Şaka şaka. Kuleye zorlayacağız. Seraphine, Seraphine de çok bilmiyor gibi support ama support itemları yok. A P kasıyor. Ve pingi var gibi oynuyor. Ee, bu arada şey, bir önce ilk videomdan sonra yani Yasuo oynanış videosu çektim. Onu da dediğim gibi izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Hop, buradan tarıyoruz, tarıyoruz, tarıyoruz. Seraphine öldü, geçmiş olsun. Buradan pompalıyla biraz vuracağız. Pompalı. Tamam olsun. Ne diyordum? Yasuo. Evet. Ee, Yasuo videosunu çektikten sonra bir tane daha video çekeyim diye girdim bir oyuna. Dereceli maçtı yine. Darius aldım. Karşımda Yasuo vardı. Mid lane'deydim. Mid lane'de normalde Darius oynanmaz ama e, top lane'de Darius versus Yasuo matchup'ları oynandığı için ben de top lane gibi düşünüp bir mid'e Darius almak istedim. Ve e, o zaman da video yüklüyordum. Pingim dokuz yüz doksan dokuzlarda falandı. Ona rağmen oyunu kazanabildik yani. Skill atıyorum, sekiz saniye sonra, beş saniye sonra falan geliyor. Takım iyiydi Allah'tan. Ben çok iyi oynayamadım. Malum ping. O Mastery'e girdi. Abi ben Fizz'e odaklandım sürekli de. Draven aldı. Last hit attı. Last hit attı. Olsun. Tamam. Ee, base'imizi attık. Ayakkabılarımızı, can çalma ayakkabımızı ve coşku aldık sanırım. Coşku almıştık. Hatırlayamam. Unuttum bak. Daha biraz önce aldım. Unuttum. Coşku aldık. Şimdi gidiyoruz. Jhin'i keseceğim. Şimdi W atacağım. W. Hop tuttu. Onun W'si de tuttu. Aa, bitkinlik attı. Tamam olsun. Pompalıyla vuruyorum. Yavaşladı. W vurdum. Yavaşladı tekrar. Düz vuruş, düz vuruş. Hop. Lan ultiyi atsam. Ah be. Heal da mı attı?
Normalde ölmüş olması lazım. Artık adam o bir defa olur deyip heal bastı. Tecrübelenmiş. Bu arada Wild Rift'te e, Jhin'in ulti attığı yerlerde yerde bir şey beliriyor. Bu da dodge'lamanızı çok kolaylaştırıyor yani. Çok basit olmuş. Böyle yapmasalar daha iyi olabilirmiş. Yani Jhin açısından kötü. Tabii Jhin'e karşı oynayanlar için iyi ama belli olması biraz kötü olmuş dediğim gibi. Şimdi mid lane'e gidiyorum. Orada savaş var. O Draven geliyor. Kaçmasaydım, yani geriye doğru adım atmasaydım kesmiştim. Lux'ları bir türlü sevmiyorum. Oynamasını da ve karşıma gelmesini de hiç sevmiyorum. Katarina oynarken bile normal League of Legends'da karşıma gelmesini hiç sevmiyorum. Bir türlü kanımı ısınamadı Lux'lar. Sevmiyorum yani. Hop Fizz geldi. Fizz ölüme geldi. Ölmeye geldim birader. O adam da öldüremediysek. E atmam gerek. E atmam gerek. Burada ölmedim. Gayet iyi. Tamam. Kill bende kaldı mı? Kalmadı. Hop onu aldım ama güzel. Draven vurma. Draven vursaydı belki öldürebilirlerdi. İyi ki de vurmadı. Bunu da dodge. Hop dodge. Hop dodge. Çok güzel. Ee, şimdi kuleyi zorlamalıyız. Kule almalıyız. Tabii E'yi attım. Hop. Ben de çok güzel. Ben de biraz daha asist attım ama olsun. Çalmak sayılmaz o. Neyse oradan çıkması için şu duvar kenarına gidelim. W atsın. Abi ne yapıyorsun? W at. Heh, aferin. Güzel. Oo. Şimdi kuleyi zorlayacağız. Oo, burada flash atmam gerekecek. Mi? Flash atmam gerekecek. Gerekecek. Atmadım çünkü. Buradan kana susamış alacağız. Team fight'larda çok işimize yaraması için, yani kolay kolay ölmememiz için, canımız azaldığında kolayca toplamamız için can çalmaya ihtiyacımız var. Bu da kana susamışla fazlasıyla değil de kana susamış yeterince iyi bir item. Ee, LoL'den, LoL'de bildiğiniz gibi LoL oynayanlar varsa itemlar yenilendi. Ee, bu Wild Rift'te de itemların eski halleri olması ayrıca güzel olmuş. Umarım da yenilemezler. Eskisi gibi kalsın. LoL, LoL'de isteyen yeni itemlarla oynasın birader. Bu böyle kalsın ya. Nostalji gibi olsun. Belki özleriz. LoL'cular olarak LoL'den sıkılıp buraya bir geliriz, bir bakarız. Eski itemlar nelermiş hatırlarız.
Açıkçası ben en basit bir şeyden bile, yani çok küçük, çok basitçe ayrılabilecek bir şeyden bile ayrılırken zorluk çekiyorum yani. Tabii bu itemlar için geçerli. Itemlar için söylemiyorum. Saçma sapan. Yani muhabbet olsun diye söyledim. <laughs> Video sıkıcılaşmasın diye söyledim. Şimdi bu Lux'ı keseceğim de Q'sundan biraz kork. Q'sundan çok korkuyorum ya. Tutarsa ölüyorsun hacı abi. Bir de takım arkadaşları varsa kesin ölüyorsun. Buradan maviyi alacağım. Master Yi ve Lux geliyor. Onlar gelmeden şu maviyi alsam. Hop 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 hop. Ne oldu? Lux Q'su yedim bak, gördün mü? Lux Q'su yemesem Master Yi'yi de kesmiştim ben. Lux kötü şampiyon. Sevmiyorum Lux. Lux main'ler linçledi beni şimdi. Oh, Garen öldü. Draven bu arada ilk killini aldı. Karşıdaki Draven'ı o kadar soğutmuşuz orada. sekiz iki üç K D A'mız on bir bölü iki beş buçuk. beş buçuk K D A'mız var. Gayet güzel. İyi. Takımımız da iyi şu an. yirmi yedi on üç skorlarda öndeyiz. Güzel gidiyoruz ama kazanamayabiliriz. Çünkü kulelere, kulelere itmiyoruz ve karşıda Fizz vuruyor. Girdiği zaman vuruyor. Master Yi de var. Lux da stun attığı zaman. Çok güzel bir takım var aslında karşıda ama oynamayı çok bilmiyorlar. Hop, Fizz'i keserim ben. Fizz neredesin? Fizz gidiyor. Fizz gitmiş. Garen'e çıkacak. Ben bunları da almadan gitmeyeyim diyorum. Çok hızlı vuruyoruz ve kritiğimiz çok fazla vuruyor. Jinx çok basit. Master Yi gibi biraz düz vuruşun olsa ama kite becerinizin olması gerek oynayabilmeniz için. Oynayabilmeniz için. Lux var burada. Ben kuleye saldıracağım. Of, bir tane vurdum. Yarı can aldım zaten. Hop bir, iki, üç, dört. Flash atacağım. Flash at attım. Bu arada Master Yi'nin benim flash attığım yere gelmemesi burada gayet işime yaradı. Wild Rift'te gel gelmiyormuş demek ki. League of Legends'da nereye flash istersen uç. Master Yi sen ne geliyor Q attığı zaman. İşte burada gelmemesi işimize yaradı. Kite'layarak öldürdük. O da ölüme koştu.
Draven oynamıştım bir ara. Onda video çekmedim ama onda da çok iyi oynadım. yirmi üçe üç falandı skorum. Draven zaten ya apayrı bir dünya. Çok vuruyor. İlk levellerde tutun son levellere kadar. Ama son levellerde team fight'larda biraz becerinizin olması lazım Draven'ı oynamak için. Şimdi base atacağım ve kana susamışı alacağım. Son fısıltı değil de ben buradan bir mahvolmuş çıkmak istiyorum. Mahvolmuş. Hem cam çalmamız olsun hem de cana oranla vuralım. Mahvolmuşu ön sipariş verdik ve yolumuza çıkıyoruz. Dediğim gibi Draven team fight'larda zor bir şampiyon. Çünkü baltaları tutmazsanız hasarınız ciddi oranda düşüyor. Abi bunlara da bomba, bombalı tüfekle vurma. Pom, pomba. <laughs> Bombalı tüfek. Pompalı tüfekle vurmak çok güzel oluyor. İki kere vurdum. Minyonları öldü. Hop öldün kanka, geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Yok ediyoruz. on bir iki üç. yedi K D A'mız var. Şimdi bu
Evet, şu an devam ediyoruz. Jhin var, Jhin'i kesmeliyiz. Şimdi kesmemiz lazım. Seraphine abi A P kasıyor. Sen supportsun ya. Kendine gel. Şu Master'ı kesmek çok hoşuma gidiyor. Master'ı kesmek istiyorum. Master'ı kesmeliyim. Ah be, bana kaçıyordu. Neyse, boş boşa gelmiş olduk. Bir gezmiş görmüş olduk Ejder Koridoru. Ee, nehiri gezmiş olduk. Not bad, problem değil. Mahvolmuşumuz bitti bu arada. Minyonları temizledik. Base atmam gerekiyor. Ama ben atmıyorum tabii ki de. Vampiri alacağım. Bir. Abi çok vuruyoruz ya. Buradan da Lux çıkar mı? Çıkmadı. Bunlar var. Abi boş dolaşmaya başladım haritada. Kule ittirmem lazım. Aha Lux. Gel buraya baby Su. Gel buraya baby Su. Neredesin baby Su? Garen Q'sunu yedi. Olsun, buraya ittireceğim. Kuleye vurmam lazım.
E, E attım lan, bu oyunda bir tane bile E tutturulmaz mı be? Bir tane bile E tutturulmaz mı? Baron'u alabiliriz. Baron'u alacağız. Evet, Baron'u alacağız şu an. Lee Sin başlamış zaten. Lee Sin'le Garen. Abi bu ne? Çok vurmuşsunuz.
Bu arada, bu arada saldırı hızım olmasa çalıyordu Jinx. Jhin pardon. Jinx diyorum. Şimdi soldan dolanıp önünü kesmek var. Yine saçma sapan bir E attım. Yine saçma sapan. Dünyanın en saçma sapan E'si. Master Yi geliyor. Master Yi geliyor. Master Yi, Master Yi, Master Yi, Master Yi kestim, kestim, kestim. Kestim, adam ol. Sizi de keserim lan. Keserim. Keserim. Benim korkmamam lazım şu an. Adamların gelmesini bekliyorum ama onlar da gelmiyor doğal olarak. Korkuyorlar. Şuna bak. Şuna bak. Böyle vursam, bana böyle vursalar ben de korkardım da. Bir açılın aranızdan, bir şeyi tutturayım ya. Draven tutturayım. Aa, ölmesi lazım. Ölmedi. Olsun. Şimdi kuleyi alacağım. Sonra da oyunu bitiririz. Ama bunları kesmem lazım ilk önce. Gelin lan. Draven senden mi korkuyor? Aha tuttu lan. Tuttu da onu da kesemedik. Hop, bum. Denedik şansımızı. Şansımızı denedik. Oy, buradan flash atmam gerek. Flash atmazsam ölerim. Flash atmazsam ölerim. Yine de öldüm. Yine de öldüm. O Jinx'in, pardon lan herkese Jinx diyorum. Fizz'in ultisine önceden tahmin edip flash atmam lazımdı ya da atmadan önce flash atmam lazımdı. Güzel, Master Yi'yi kestiler. Master Yi öldü. Bir tehdit kalktı önümüzden. Fizz de öldürürseniz oyunu bitiririz rahatlıkla. Bu arada videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Evet, like dilendiğimize göre videoyu bitirebiliriz değil mi? Artık hadi doğayım da bitirelim ya şu videoyu. YouTube'a video çıksın. Bu arada cidden beni desteklemeyi unutmayın. Bilmem kaçıncı kere dilenişim. Abone olun bak, ciddi söylüyorum, her boşlukta söyleyeceğim bunu artık. İnşallah videodan çıkmazsınız. Evet, burayı ittirmem lazım. Draven'ı keseceğim. Draven ne, ne bu cesaret yiğidim. Hop, düz vuruş, düz vuruş, düz vuruş, düz vuruş, düz vuruş, düz vuruş, öldün işte oğlum. Niye kasıyorsun? Sen benden V S atmaya çalışıyorsun, farkında mısın ya? on üç üç bir Jinx'le V S atmaya çalışıyorsun. Ve bir, bire yedi falansın yani.
Bakayım. Öyle bir şey tam göremedim. Neyse. Ulan oğlum. Güzel, onu da öldürdü. Fize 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 odaklanıyor. Ultiyi attım. Zhonya bastı lan. Garen'e Garen'e saldık o kill'i. Aslında salmak istememiştim ama. Evet, oyunu bitiriyoruz arkadaşlar. Oyunu bitiriyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Nexus'a vuralım, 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 vuralım ve bitti.